Merhaba kardeşler, Mike. Merhaba kardeşler. Ben Biz Azizleriz'den Mike. Bugün buraya gelmek istedim ve birkaç yıl önce hazırladığım videolardan biri hakkında kısa bir video çekmek istedim. İzleyicilerden ve Discord kanalının üyelerinden bu özel soruyla ilgili çok sayıda soru almaktayım. Bu nedenle Rabbin ruhumda beni harekete geçirdiği şey şuydu. O özel soru hakkında başka bir video yapmak veya konuşmak yerine kendi orijinal videoma bir tepki videosu çekmeye karar verdim. Ve Rabbin bu konu hakkında yıllardır kalbime koyduğu şeylerden bahsedeceğim. Buna eklemeler yapabilir ve size biraz netlik kazandırmaya çalışabilirim. Ayrıca o dönemde benimle ilgili neler olup bittiği, ruhsal olarak nerede olduğum ve nasıl hissettiğim konusunda size derinlemesine bilgiler ve içgörüler sunacağım. Ruhen konuşmak gerekirse ve belki de o videoya dair biraz daha derinlemesine bir bakış açısı sunarak umarım hep beraber biraz eğleniriz, tamam mı? O yüzden lütfen bana biraz tahammül edin. Şimdi ayarlamaları yapıp başlamayı düşünüyorum. Bunu yapmadan önce tüm ekibe ve tüm üyelere hızlıca bir teşekkür etmek istiyorum. Bu videonun ortaya çıkmasında emeği geçen herkese minnettarım. İsim vermek istemiyorum çünkü bazılarını unutabilirim ama mesajları ulaştırmak, bu kanaldaki ve Discord kanalındaki bilgilerin bir kısmını yönetmek için sahne arkasında yorulmadan çalışanlar, sizler kim olduğunuzu çok iyi biliyorsunuz. İnsanlarla etkileşim kuranlar, çeviri işi yapanlar, video işi yapanlar. Sanırım şu anda 10 ya da 11 farklı dile çeviri yapılıyor ve bu gerçekten inanılmaz derecede harika bir durum, öyle değil mi? Bu mesajları farklı dillere ulaştırmak amacıyla yoğun hayatlarından fedakarlık ederek zaman ayıran bu harika üyelerimizin tüm gönüllü çalışmalarına içtenlikle teşekkür ederim. Ve bütün yücelik Tanrı'ya aittir. Çünkü O tüm bunları düzenleyip mümkün kılmıştır. Ve bunu görmek benim için o kadar harika bir duygu ki. İşte bu yüzden içtenlikle büyük bir teşekkür etmek istiyorum. Eğer izleyenlerden aramızda kim varsa, lütfen bir üyeyle etkileşimde bulunduysanız, yorumlara kısacık bir teşekkür yazın ki insanlar görsün. Çünkü zamanla yaptığınız tüm işler sizi yıpratmaya başlıyor ve siz de düşünmeye başlıyorsunuz.
Buna değiyor mu? Bir etki yaratıyor mu? Acaba gerçekten izleyen biri var mı? Yoksa kimsenin umurunda değil mi? Dolayısıyla şayet bu durumdan herhangi bir şekilde etkilendiyseniz lütfen bir yorum bırakın ve bu konudaki düşüncelerinizi, hislerinizi ifade edin. Bu gerçekten harika olurdu. Ve ben şimdi başlamak üzereyim. Ayarlamaları yapıp işlerin yürümesini sağlamaya çalışacağım. Bu biraz zaman alabilir. Bazı hatalarım olacak ama umarım üstesinden gelirim ve keyif alırsınız. Umarım bazı sorularınızı yanıtlar. Dediğim gibi tüm yücelik Tanrı'ya aittir. Bunların hepsi onun işi için dünyanın dört bir yanındaki pek çok insanın hayatında yaptıkları için. Ve umarım bu durum böyle devam eder ve tüm kalbimle temenni ediyorum ki insanlar bu durumdan etkileniyorlardır ve Rab sizin kalbinizde, ruhunuzda ve hayatınızda iş yaparken siz de bundan besleniyorsunuzdur. Ve Rabbi tanımıyorsanız, bu videoda Rab İsa'yı bilmiyorsanız, sizi onun yüzünü aramaya ve İsa'nın size olan sonsuz sevgisini tanımaya davet ediyorum. Öyle bir sevgi ki bizim aciz dillerimizle dahi tam olarak tarif edilemez. O, sizi tarif edilemez bir şekilde çok seviyor. O, sizin kendisiyle olmanızı ve dönmenizi istiyor. Hayatınızı ona adamanızı, ona ve onun aracılığıyla gelen kurtuluşa inanmanızı istiyor. Başka hiçbir yol, gök altında kurtuluş için başka hiçbir isim yoktur. O sadece kendisidir ve bu zahmete kesinlikle değerdir. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan burada başlamaya çalışacağım ve bunu açabilir miyim? Pekala, başlıyoruz. Tamamdır, şimdi oynatacağım. Bu videoyu çektiğimden beri hiç izlemedim, biliyor musunuz? Yıllar içinde bana sorular soran insanlar oldu ve onlara şöyle derim. Senior, bu sorunun yanıtını mı arıyorsun? Videonun neresinde, hangi dakikasında bu konudan bahsettiğimi soruyorsun? İşte bu yüzden zaman zaman geriye dönüp belirli bir ana gittim, bir dakika boyunca söylediklerimi dinledim ve sonra videodan çıkarak bu kişilerle konuştum. Ancak baştan sona hiç izlemedim. Bu yüzden o zamanlar tam olarak neler söylediğimi bile hatırlamıyorum. Fakat durum bu. Bir deneyeceğiz ve nasıl bir sonuç vereceğini göreceğiz. Umarım yine de keyif alırsınız. Burada olacağım. Videoyu durdurup belirli konular hakkında konuşacağım. Ve sanırım bu konuda söylemek istediklerim bu kadar. Hadi başlayalım. Herkese merhaba, ben Biz Azizleriz'den Mike. Bu videoda doğrudan konuya gireceğim. Bu video büyük ölçüde Rab'den esinlenilmiştir. Aslında hepsi öyle ama bu. Evet, burada bir saniyeliğine duracağım. Bu videoda ne kadar gergin olduğumu şimdiden fark edebiliyorum. En başında da çok gergin olduğumdan sadece bu yüzden Bilirsiniz, düşman her zaman sizi bunu yapmaktan vazgeçirmeye çalışır. Bu nedenle her zaman çokça kınama ve eleştiri vardı ve ben bunlardan kurtulmaya çalışırdım ama Mesih'le henüz yeni tanışan biri için bu çok zorlu bir süreçti. Sadece devam etmeyi ve Rabbin bu işle ilgilenmesine izin vermeyi öğrenmem uzun zaman aldı ama evet biraz gergindim. Ve bu konu birkaç gün önce benim için belirginleşti. Bu yüzden araştırma yaptım ve Kutsal Ruh'un akıcı konuşmamı sağlayacağını umuyorum. Ben bu videoları düzenlemiyorum. O yüzden umuyorum ki ben konuşurken Kutsal Ruh da öylece akıp gidecektir. Burada bazı notlarım var ama esas olarak tüm şükrü ve yüceliği Tanrı'ya, yani Rabbimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih'e sunmak istiyorum. Zira onun aracılığıyla her şey mümkündür. Bunun için sana şükürler olsun Rabbim ve umarım dinleyen herkes bundan bereketlenir. Evet, bilginiz olsun, videoların çoğu ham ve düzenlenmemiş. Çok azı düzenleniyor. Eğer bir düzenleme varsa bir şeyler ters gittiği içindir ve... Evet ama şimdiden anladım. Evet, bu video sadece benim kendi cihazlarımdan biriyle çekildi. Sanırım benim akıllı telefonumla çekilmişti. O zamanlar yanımda bir fotoğraf makinesi de yoktu. Bu yüzden video ve ses çok ham. Lütfen biraz idare edin. Umarım bir etki yaratır ve hakiki bir dönüşüm meydana getirir ya da birinin hayatına müthiş bir bereket sunar. Bunu Rabbin isminde talep ediyorum. Amin. Ve böylece Rab kalbime koymuştu ki, muhtemelen birkaç haftadan beri kimin hakkında olduğunu düşünmekteydim. Benzediğini, Mesih'in gelinine ve YouTube'da bu konuyla ilgili bir sürü içerik mevcut. İnsanlar farklı farklı şeyler konuşuyor ve Rab bana kutsal kitapta bunun çok önemli olduğu birçok yeri gösterdi. Ve o benden Mesih'in gelinini kimin temsil edeceğini göstermemi veya bu konuyu anlatmamı istedi. Yani Mesih'in gelinini ve nasıl temsil ettiklerini ve bunun neden bu kadar önemli olduğunu. Rab neden bunu neden kullanıyor? Evlilik törenini ve doğru ölçümlerle, üzgünüm, vücut podu en hızlı olanı anlamanızı sağlar. Evet, biz hedeflerinize ulaşmanın bir yolu. Kusura bakmayın, reklamlardan para kazanmıyoruz. Bunlar tamamen YouTube'a ait, kendi halkı için. Evet, bu insanlara hatırlatmak için iyi bir nokta. Ve bunların hepsi gönüllüler tarafından yapılıyor.
Hiç para almıyoruz. Hiçbir bağışı kabul etmiyoruz. Hizmete katkıda bulunmak isteyen kimseyi kabul etmiyoruz hiçbir şekilde. Rab bize bunu yapmamız için bir yönlendirme vermemiş olduğu için bu yüzden de yapmıyoruz. Aynı şekilde YouTube'dan da hiç para almıyoruz, çıkan reklamlardan da. Buradaki her şey tamamen YouTube'a ait, bizim kontrolümüzde değil. Büyük sıkıntıdan ve her şey berbat olmadan, yani kıyamet kopmadan önce, Rab İsa gelip gelinini dünyadan almadan önce, isterseniz alınıp götürüldü deyin, isterseniz harpazo deyin, hangi terimi kullanmak isterseniz kullanın, kim göğe alınacak, kimdir o kişi? Peki İsa Mesih gelin derken kimden bahsediyor? Bu konuda size sunabileceğim bazı vahiyler olduğuna inanıyorum. Umarım bu, kimseyi korkutmak ya da birilerini kendi Mesih'teki konumlarını sorgulamaya sevk etmek için değildir. Mesih'te kim oldukları. Şayet kendi kendinize sual ediyorsanız, büyük ihtimalle zaten sorgulamışsınızdır ve bu belki de biraz daha derine inmenize olanak sağlayacaktır. Ya da kim olduğunuzu tam olarak biliyorsunuz ve bu durum sizi mükemmel bir şekilde temsil ediyor. Bu sadece izlemeniz için harika bir video. Moraliniz yükselecek, kendinizi tatmin olmuş hissedecek ve gününüze devam edeceksiniz. Tanrı sizi de kutsasın. Çok fazla zaman kaybetmeden hemen şimdi başlamak istiyorum. Evet. İzleyenlerinizden birçoğunuz için ve öyle olduğunuzu biliyorsunuz. Gelinin bir parçası olduğunuzu, Rab'de kim olduğunuzu biliyorsunuz. Bu sadece hoş bir hatırlatma olacak. Evet. Şunu söylemeliyim ki zaman ilerledikçe şunu fark etmiş bulunmaktayım. Sizin özgüveniniz, evet bu en doğru kelime olur. Çünkü o zamanlar bile özgüvenimin bugünkü kadar güçlü olmadığını görebiliyordum. Ama bu zamanla olan bir şey. Bu bir arınma süreci gibi ve aynı zamanda Mesih'le olan ilişkiniz ve yürüyüşünüzle de yakından ilgili. Ve bilirsiniz, eğer siz onun gelinine benziyorsanız zamanla daha da özgüvenli olursunuz. Yani genç ya da yeni Hristiyan iseniz bu zaman alır. Bu bir arınma sürecidir. Bu, Rabbin içinden geçmenizi istediği bir sabır sürecidir ve sonra özgüven de beraberinde gelir. Öyle olur yani. Peki, Mesih'in gelinine kim ya da neyin benzer olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. O zamanlarda düğün törenleri gerçekten de hem çok büyük hem de oldukça önemli bir hadiseydi. Bir düğün merasimi o zamanlarda birkaç gün boyunca sürebilirdi.
Ve o gelin, bunun için özür dilerim. Tamamen süslenmiş ve donatılmıştı ve damat da bunu büyük bir heyecanla bekliyordu. Çünkü bilirsiniz, onun yapması gereken buydu. Yani onlar yaklaşık bir yıl boyunca birbirlerini tanımış olurlardı. Ve o bir yıl boyunca aileler ve etkinlikler aracılığıyla birbirlerini tanımış olurlardı. Ve onlar sanırım ailelere bağlı olarak yaklaşık bir yıl kadar birbirlerine nişanlı kalırlardı. Her neyse, bu büyük bir olaydı ve evlenme vakti geldiğinde her ikisi de bunun doğru karar olduğu konusunda hemfikir olmuştu. Baba ya da koca, kadında hayran olduğu ve hayatının geri kalanını birlikte geçirmek arzusunda olduğu bir nitelik görmüştü. Bu nedenle Mesih'in gelini, değil mi? Ve Rab bu atıfı Vahiy kitabında birkaç kez kullanıyor. Yani elbiseleriyle süslenmiş bir bakireden, gelinliği veya kıyafetiyle süslenmiş bir bakireden bahsediliyor. Elbise beyaz, kar gibi saf ve lekesizdir. Peki, bu tam olarak neyi temsil etmektedir? Bu temsil ettiği şey şudur ki, İsa Mesih'in kendisinde görmeyi arzu ettiği o yansıma ve sureti temsil eder. Evet, yani bir nevi gelininin bir ayna görüntüsünü görmek istiyor. Şimdi düşündüğünüzü biliyorum. Biz sadece insanız, mükemmel değiliz, Mesih'i temsil edemeyiz. Ve bunların hepsi doğru. Ben bizim günahsız ve hiç hatası olmayan olduğumuzdan bahsetmiyorum. Hiç günah işlememiş veya haksızlık yapmamış olmamızdan. Hayır, hayır. Bu şu anlama geliyor. Biz saf ve bakireyiz. Mesih'in kanı sayesinde kar gibi beyazız. Çünkü hayatımızı ona adadık ve onu kurtarıcımız olarak kabul ettik. Ama kullandığı bu sembolizm şudur, doğru. Merhaba, ben Evolution Wheel'den Derek. Bugün size en yeni ürünümüz EWS'i tanıtıyorum. Peki biz günlük yaşantımızda onu temsil ediyor muyuz? Evet, bu ayna görüntüsü aslında ruhsal bir imgedir. Ve muhtemelen ilerledikçe bundan bahsedeceğim, bu yüzden çok söylemeyeceğim. Ama evet, dünyadan uzak durmak çok önemli çünkü dünya sevmez. Rab İsa'ya, ona karşı dünyanın bir parçası gibi görünmek istemeyiz. Aksine dünyadan ayrı olmak isteriz yani. Gerçekten ona benziyor muyuz? Bunun birçok örneği var. Yeni ve eski ahitte bunun çok belirgin olduğu yerler var. Yani bilirsiniz Mesih ya da kendimiz olarak, yani izleyen herkes, müstakbel eşiniz, kocanız, hanımınız, Genç ve masum olduğunuz zamanları düşündüğünüzde ve eşiniz ya da kocanız olmasını istediğiniz kişiyi düşündüğünüzde, özelliklerin çoğu her zaman, bilirsiniz, nezaket, şefkat, içtenliği gerçekten harika olan, ruhu çok güzel bir insandı. Asla size saldırmayan, arkanızdan konuşmayan, size kötü söz söylemeyen veya bu tür şeyler yapmayan biriydi. Ve Mesih de bekleyecektir. Şimdi bunu duymak pek kolay olmayabilir ama o, gelininin kendisini bazı yönlerden temsil etmesini bekleyecektir. Bunlar içinde en önemlisi ve en büyüğü ise sevgidir. Yani ruhun. Evet, burada bir saniye duraklayacağım. Evet, düğün, İsa'nın düğünü kullanmasının sebebi, düğün şöleninden, gelinden bahsettiği yerlerde örnek vermesi, Yahudi ulusu için çok önemli bir olay olmasından kaynaklanır. Yani düğünler, gelinler, bilirsiniz karı kocanın bir araya gelmesi. Bu çok önemli bir olaydı. İçinde çok fazla saflık barındırıyordu, çok fazla kutsallık barındırıyordu. Bu yüzden bunu kullanıyor çünkü onlar bunu anlayabiliyorlar. Bunu gözlerinde canlandırabiliyorlar. Ve biliyorsunuz, sanırım bunu videoda söyleyeceğim, emin değilim ama bir koca olarak eşinizin tıpkı sizin gibi olmasını istemeniz çok doğaldır. Çünkü onun da sizinle aynı değerlere sahip olmasını istersiniz, öyle değil mi? Yani onu seçiyorsunuz, onunla evlenmek istiyorsunuz. Çünkü o, sizin hayranlık duyduğunuz ve kendinizde de olmasını arzu ettiğiniz niteliklere sahip. Aynı durum elbette karşı taraf için de geçerli. Bilirsiniz, bir kadın da bir erkeği kendinde gördüğü niteliklere sahip olduğu için seçer. Diğer bir şey de Rabbin, bilirsiniz, özverili ve bağışlayıcı olmamızı istemesi. Birbirimize karşı yargılayıcı olmamamızı ister. Ve bir de başka şeylerden de bahsedecektim ama kendimi tekrarlamamak için videoya devam edeyim. Rabbin, bilirsiniz, nezaket, şefkat, bağışlayıcılık, merhamet, sevgi, bencillik değil, özveri, sabır. Bunlar ruhun meyveleridir. Hı hı. İsa'nın bunları bizde görmesi gerekir. Hı hı. Gerçek gelini olmamız için. Evet. Bunu anlamak ya da kendinde görebilmek gerçekten de zor bir şeydir. Buna bakmak için de iyi bir yer Matta'daki ne mutlu sözleridir.
Yani kendisinin nasıl olduğundan ve bizim de başkalarına nasıl davranmamızı istediğinden bahsediyordu. Gelinini aynen bu şekilde görmek isteyecektir. Hü hü. Ve her birimiz bu konularda sınanırız. Eğer Mesih'in içindeysek ve Mesih'i evrenimizin merkezinde tutuyorsak ve onu tüm kalbimizle seviyorsak ve onun yolunda ilerleyeceğimizi söylüyorsak bizi mutlaka sınayacaktır. Sadece ruhsal olarak değil, fiziksel olarak da. Evet, bu gerçekten çok yerinde bir gözlem. Yani sizi sınayacak.